Merhaba, bu videoda Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatından bir kesite tanıklık edeceğiz. Bir lideri değil, bir insanı anlamaya çalışacağız. Selanik'te üç katlı mütevazı bir ev. Mustafa adında bir çocuk bu evin penceresinden dünyaya bakıyordu. Babası Ali Rıza Efendi onu özgür düşünen bir birey olarak yetiştirmek istiyordu. Annesi Zübeyde Hanım ise disiplinli, inançlı ve güçlü bir kadındı. Bu evde kitaplar okundu, tartışmalar yapıldı, sorular soruldu. Mustafa sadece derslerini değil, hayatı öğreniyordu. Selanik, farklı dillerin, dinlerin ve kültürlerin bir arada yaşadığı bir şehirdi. Küçük Mustafa, daha çocukken hoşgörüyü ve çok yönlü düşünmeyi burada öğrendi. Yıllar sonra o çocuk bir milleti ayağa kaldıracaktı. Ama her şey Selanik'teki o evde başladı. Atatürk'ü anlamak sadece geçmişi değil, geleceği de anlamaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı için kanalı takip etmeyi unutmayın.